Biz laf üretmiyoruz. Biz iş üretiyoruz. İşte birileri geliyor Taksim Meydanı'nda, yok Gezi Parkı şöyle olmuş, böyle olmuş, orada gelip gösteri yapacaklar, şudur budur vesaire. Ne yaparsanız yapın. Biz kararı verdik, verdiğimiz gibi bunu işleyeceğiz. Eğer tarihe saygınız varsa, tarihe saygınız varsa önce o Gezi Parkı denilen yerin tarihi nedir onu araştır bak. Ha biz orada tarihi yeniden ihya edeceğiz. Bir diğeriyle orayı tamamıyla Taksim Meydanı'nı yayalaştırarak insanın emrine sunacağız. İnsanoğlu orada gezip dolaşacak. Peyzajıyla, her şeyle. Ve şu anda AK Parti iktidarı döneminde değerli kardeşlerim, bakınız belli yaş gruplarında Türkiye genelinde diktiğimiz ağaç miktarı fidan on yaş grubu üzeri, beş yaş grubu üzeri, üç yaş grubu üzeri ağaçlar olmak üzere değerli kardeşlerim yaklaşık iki buçuk milyardır.